Ulan en zor işi de bana veriyorlar ya. İyi ki bir makinem var arkadaş. Neyse şuraya delim de inşallah bugün işim çabuk biter. Ne kadar delmişim? Tamam, bayağı deldik. Şuraları da delelim. Tamam. Bir iki kutu daha delsem yeterli olur. Şöyle delelim her tarafı. Makinemin şarjı yarısı bitmiş arkadaşlar. Hemen şarjı takmam lazım benim makineyi. Neyse şöyle hızlıca çalışayım. Tamamdır. Birazcık da aşağı delelim şöyle. Oo, bayağı bir çukur açmayı başardım. Şurayı da kıralım. Hadi çok az kaldı. Burayı da kırdım mı tamamdır. Şimdi artık yukarı çıkabilirim. Hemen patronun yanına gitmem lazım. Patron, biliyorum işim var ama e, benim işim artık bitti galiba. Eve gidebilir miyim artık?
Gidebilirsin, gidebilirsin. Bugün çok çalıştın.
Oo, çok teşekkür ederim patron. Tamamdır. Makineyi hemen yerine bırakıyorum, gidiyorum. Görüşürüz.
Hadi hadi.
Allah arkadaşlar, bugünlük işim bitti. Hemen aletimi şöyle bırakayım. Kaskımı da bırakayım. O kadar yer var. Her yeri doldurmuş işçiler ya. Şuna bakın. Bir de arkadaşlar baksanıza hala çalışıyor buradakiler. Neyse hemen şu kaskımı da buraya koyayım. Tamamdır. Toprakları nereye koyacağım? Ama neyse buraya bir yere atalım ya. Onlar gelir toplarlar arkadaşlar. Tamamdır, burada işim bitti. Artık eve gidip dinlenebilirim. Hemen şuradan çıkalım. Arkadaşlar bu arada bu görmüş olduğunuz araziye Mahmut yeni villa yaptırıyor. Ben de onun yanında çalışıyorum. İyi de para veriyor ha, haberiniz olsun. Şimdi evime gideyim de artık rahat rahat dinleneyim. Bakalım Sakar'la Bayan Doktor neler yapmış. Şöyle gidelim evimize doğru. Bakalım ne yapıyorlar arkadaşlar. Lan köpecik, acıktın mı sen? <laughs> Arkadaşlar acıkmış galiba. Neyse buna bir mama getirelim. Bakalım bizimkiler ne yapıyor. Hop, ben geldim.
Hoş geldin aşkım.
Oo aşkım, ne yapıyorsun? Kolay gelsin.
Sağ ol aşkım. Ne yapayım? Tost yaptım. Bir de enerji içeceği yaptım.
Oo, bu seferki farklı duruyor. Kırmızı kırmızı.
Hı hı, enerji içeceği aşkım bu.
Tamamdır aşkım. Sakar ne yapıyor?
Yukarıda arkadaşıyla oyun oynuyor aşkım.
Allah Allah, yine nice bebek mi?
Hı hı. Vallahi bilmiyorum, bu seferki farklıydı.
Allah Allah, bakalım bakalım Keltoş ne yapıyor arkadaşlar. Ben çalışıyorum, o evde oyun oynuyor. Şuna bakın ya. Bak bak, tuvaletin kapısını da açık unut. Lan anam. Oha, tavuk banyoya kadar girmiş. Aşkım bu ne rezillik böyle ya.
Alayım aşkım. Gel küçük küçük.
Al hemen onu kucağına oradan. Ben şu yukarıya çıkayım hemen. Sakar. Şuna bak, çiftliğe çevirdi evi ya.
Herkes patlıyor herkes. Ne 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 ne.
Bu ne lan böyle? Sakar bu kim lan?
Arkadaşı.
Bu nasıl arkadaş lan böyle, zombi lan bu?
Eee zombi bebek.
Ya Sakar saçmalama, zombilerle arkadaşlık kurma abim, yanlış yapıyorsun bak.
Sana ne ya? Bir onun arkadaşı ona bir şunun arkadaşı ona. Ben gidiyorum ya.
Nereye gidiyorsunuz lan? Ana.
Ben gidiyorum. Gel gel gel.
Aşkım görüyorsun değil mi? Nasıl da karşı geliyor bize.
Gördüm gördüm. Büyüyor ya.
Şımarıyor iyice ya.
Karşı gelir.
Arkadaşlar bu arada hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz bakalım? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi bakayım doktor ailesi, gücünüzü gösterin. bir milyon aboneye çok çok az kaldı. Neyse bugün moralimi bozmayacağım. Ben şu Sakar'la gideyim barışmayı deneyeyim. Sen de bize yemek hazırla.
Tamam aşkım, hazırlayayım ben. Ne istiyorsun yemekte?
Şu verdiğin yumurtayla suya da ihtiyaç kalmadı. Çok yorulmadım bugün zaten. Sağ olasın.
Oh oh tamam canım benim.
Aa, tavuğun bir tanesi yumurta vermiş. Atalım bari şunu.
Ver onu kırayım. Ya niye attın?
Artık yok. <laughs> Temizlersin orayı. <laughs> Bakalım bu keltoş nereye gitti arkadaşlar.
Rafadan yapardım ya.
Ben bu Sakar'ı anlamıyorum ya. Zombilerle arkadaşlık yapma diyorum. Gidiyor zombiyle arkadaş oluyor. Nerede bu ya? Allah Allah. Etrafa da bakıyorum Sakar yok. Ulan kesin köye gitti var ya. Kesin köye gitti. Ben bu Sakar'ı biliyorum. Canı sıkıldığında hemen köye gidiyor arkadaşlar.
Ana ne olmuş lan buraya? Ana bu ne lan böyle? Oha, köylünün yarısı köylü yarısı zombi olmuş. Lan neler dönüyor bu köyde lan? Allah, düzgün köylüler de var ama hepsi olmamış gibi. Ana amcacım dur kaçma. Heh, amcacım ne oldu bu köye böyle?
Hani bizi zombiye çevirdiler.
Kim zombiye çevirdi lan sizi?
Hani vallahi orada bir tane ev var. Oradaki zombiye çeviriyor herkesi. Sakar da gitti oraya.
Nerede? Aha bir dakika. O ne öyle? Ana bu ne lan böyle?
Gel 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 gel.
Ne oluyor lan burada böyle? Arkadaşlar şuraya bakın. Zombiden kızlar var, dans ediyor. Zombiden atlar var. Bu sıvı da neyin nesi böyle? Ana hepsi sıraya girmiş. Aa bu ne böyle?
Gel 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 gel.
Lan lan Sakar sana ne oldu?
Abi ne oldu?
Lan ne olmuş sana? Şuna bak, zombi olmuşsun.
Bilmiyorum vallahi abi. Ben burada çalışmaya başladım böyle oldu.
Ya abim ben sana demedim mi zombilerle işbirliği yapma diye, zombilerle arkadaş olma diye. Ulan var ya, kim yaptı lan seni böyle? Söyle hemen döveceğim onu.
Zombi bebeğin babası yaptı abi ya.
Ana adamın tipine bak. Oha lan boyu benden uzun bunun. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Dostum hayırdır ya sen köylüleri zombiye çeviriyorsun?
Kendileri istiyor.
Nasıl kendileri istiyor, saçmalama ya, ne lan bunlar? Zombileşme iksiri.
Sor.
Zombileşme iksiri mi? Bunları sen mi üretiyorsun?
Evet, bunlar istiyor, ben yapıyorum.
Sakar sen bu zombileşme iksirinden içtin değil mi?
He, bana dediler tatlı bir şey, ben de aldım işte.
Arkadaşlar şunun tipine bakın, yemyeşil olmuş ya. Sakar e, canın yemek istiyor mu?
Et istiyor.
Canın et istiyor, normal. Ya Sakar yürü eve gidiyoruz, seni eski haline çevireceğiz. Hatta bekle dur. Hey zombinin babası, çabuk eski haline çevir bu çocuğu.
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorum lan? Lan zombiye çevirmeyi biliyorsun, döndürmeyi bilmiyor musun insana?
Onlar istiyor, ben yapıyorum. Bilmiyorum.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulullah. Ya Sakar sen niye böyle şeylerle uğraşıyorsun? Gözünü sevdiğim ya. Yürü eve gidiyoruz hemen. Bu çocuk da gelmeyecek evimize.
Abi bana şey ver o zaman. Ee, canım biraz zombi eti istiyor.
Ya Sakar saçma sapan konuşma. Çocuğa söyle hemen gelmesin senden. Yürü.
Zombi eti ver.
Bak bana vuruyor bir de. Sakar sen benimle eve gelsene bir, gel gel. Gel ben sana zombi eti vereceğim bir süre.
Ya zombi eti ver, zombi eti.
Sen benimle gel bakayım şöyle.
Ha?
Lan manyağa bak ya. Bak bak eline ne almış. Ne yapacaksın onunla, beni mi döveceksin onunla?
Zombi eti istiyorum, zombi eti.
Tamam gel, evde bir sürü zombi eti var.
Tamam.
Arkadaşlar bu kafayı yemiş ya. Zombiye dönüşmüş. Şunun tipine bakın, gördünüz değil mi? Yemyeşil olmuş lan. Ulan Sakar.
Evde zombi eti var koş.
Arkadaşlar ben buna şimdi yalan da söyledim. Nasıl kandıracağız bunu? Bizim bunu eski haline çevirmemiz gerekiyor. Nasıl yapacağımı bilmiyorum ama. Allah'ım ya. Keltoş bana bak, gel gel gel.
Ha.
Ee, sen şimdi burada bekle, ben sana zombi eti getireceğim, tamam mı? Gel buraya.
Tamam bekliyorum.
Ha sen burada bekle, ben geliyorum. Allah. Aşkım aşkım.
Efendim aşkım.
Bak ya hemen televizyonun karşısına geçmişsin, keyif yapıyorsun. Bana bak, gel camdan sana bir şey göstereceğim.
Ne oldu?
Camdan baksana, dışarıya bak.
<gasps> O kim?
Gördün mü? Sakar zombiye dönüşmüş.
Nasıl dönmüş olabilir ya?
Köye bir tane zombi adam gelmiş. İksir yapmış bir tane. Bizimki de gitmiş o iksirden içmiş. Baksana haline. Yemyeşil oldu.
Allah'ım ya. Düzeltemiyor muydu?
Aşkım ne bileyim ben ya. Ben ne yapacağımı bilmiyorum ki ya. Zombi eti istiyor benden.
Zombi eti.
Bağırma. Yok zombi eti.
Aşkım.
Geliyorlar.
Aşkım dur öyle deme. Dur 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 öyle deme ya.
Allah geliyor. Geliyor geliyor.
Sakar dur dur. Zombi eti dur getiriyoruz kargoda. Sen bekle biz geliyoruz.
E, e, yok dedi, yok dedi.
Şaka yaptım şaka.
Ya var var. Allah'ım yarabbim bu çocuk bizi de zombiye çevirecek arkadaşlar.
Allah'ım ya.
Aşkım sen hiç yapmayı bilmiyor mu bir şeyler ya?
Love
Ama kızmayacağım.
Ya aşkım niye kızım? Hadi bu çocuğu eski haline çevirmemiz lazım. Doktora falan mı götürsek acaba?
Yok o zaman sen beni takip et. Bak kızmak yok ha.
Ya aşkım niye kızayım Allah Allah. Manyak mısın nesin?
Heh.
Bu ne lan böyle?
Abi.
Şimdi ben onu düzelteceğim ama onu burada çiğ et var diye getir.
Allah.
Hadi koş koş koş.
Tamam aşkım dur bekle dur bekle dur ben onu kandıracağım dur.
Tamam hadi kandır onu.
Neyse garajı açmayayım, burayı görür arkadaşlar. Bir saniye. Hemen şuradan bir tane ona ekmek götüreyim. İnşallah kızmaz bana. Şunu alayım. Tamamdır. Bu ekmeği ona vereceğim. İnşallah yer arkadaşlar. Sakar.
Lan zombi eti verin lan, buradayım.
Neredesin sen?
Arkandayım, evdeyim.
Lan ne işin var senin orada?
Zombi eti ya.
Kafayı yemiş bu çocuk ya. Al sana zombi eti.
Bu ne? Ekmek bu.
Ekmek işte.
Zombi eti, zombi eti.
Ya Sakar zombi etimiz yok abim bizim. Yalan söyledim ben sana.
Ha, ne yapacağız?
Ne yapacağız? Ee, ne yapacağız? Tamam benim bir fikrim daha var. Gel biz direkt sana zombi eti yapalım.
Nasıl yapacağız?
Sen beni takip et gel. Gel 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 gel. Gir içeri.
Dur dur, belki canavar vardır, öldürürüm.
Yok yok canavar falan yok Sakar. Bizim evimiz burası. Kafayı mı yedin sen ya?
Ha, ben kendim hatırlamıyorum ki.
Allah'ım kafayı yiyeceğim ya. Gel benimle gel. İçeri gel.
Lan büyücü büyücü.
Lan büyücü değil de gel buraya gel. Sakar zombi eti yapıyoruz biz burada. Kimseye söyleme.
Hayır hayır ben sana zombi eti yapıyorum gel.
Büyücü.
Arkadaşlar biz bunu nasıl kandıracağız ya? Aa aklıma bir fikir geldi.
Bebiş gel gel gel. Ben sana zombi eti yapıyorum.
Büyücü büyücü.
Allah Allah.
Büyücü.
Sakar ee, kimseye söyleme tamam mı? Biz burada dünyaca ünlü zombi eti yapıyoruz.
Aa tamam hadi gidelim hadi gidelim.
Ulan çok çabuk kandırıyoruz bu Sakar'ı da ya. <laughs> Neyse arkadaşlar.
Gel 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 çaktırma gel.
Ee,
Ya Sakar o zombi eti değil ya. O bizim çalışma makinemiz. Bu değil, gel benimle.
ne?
Bak gel şimdi ben sana şimdi burada sana zombi etiymiş gibi tat veren bir şey vereceğim. Al bunu bir ye.
Ne?
Zombi eti tadı veriyor bak bir ye. Ah, bak bu da zombinin kanı.
Oha.
Bunu da iç.
Değişmeye başladı arkadaşlar.
Ne?
Hı hı. Geliyor değil mi tat? Şimdi gel buraya.
Ne?
Bunun içine girince de sana sınırsız zombi...
Aha düzeldi. Aha düzeldi.
Aa, düzeldi.
Yes be.
<laughs>
Aşkım adamsın sen, adamsın sen. Sakar hoş geldin aramıza. Neredeydin lan sen?
Kimsiniz lan?
Nasıl biz kimiz? Sakar bizi tanımadın mı?
Siz kimsiniz lan?
Al işte kafayı yedi ya. Ulan ulan.
Ay, bunu da düzeltmemiz lazım. İksiri fazla kaçırmış. Bebiş, bebiş, bebiş. Gel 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 gel. Be bunu aşkım bunu
Oley! Yardım et!
Arkadaşlar bu keltoş iyice kafayı yedi ya.
sıkıştırmamız lazım. Koş.
Yok yok sıkıştırmayalım, dur bekle o kendisi gelir zaten. Gel gel aklıma bir fikir daha geldi gel.
Hayır ben iş- şey iksiri biraz fazla kaçırtmış olabilirim.
Bence de aşkım. Bana bak bu tekrardan oraya gitmeye çalışabilir. Ben onu engelleyeceğim. Sen bana çabuk şeyi getir bana, roketimi getir.
Tamam.
Çabuk bana roket getir.
Aa, zombiler!
Tamam getiriyorum.
Lan keltoş yanlış yön orası. Buraya gel buraya gel.
Sen kimsin lan?
Gel gel sana şeker vereceğim. Gel marketten şeker alacağız. Gel gel gel.
Aa, şeker şeker şeker.
Arkadaşlar bu iyice kafayı yedi ya. Hafızasını kaybetti galiba. Gel benimle.
Aa Mahmut şeker ver.
Aha Mahmut'u tanıdı vallahi. Gir içeri. Tamam. Kapıyı da örtelim.
Şeker ver.
Anne ne oldu lan sana?
Şeker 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 hadi şeker.
Tamam otur sen şuraya, verecekmiş sana. Otur sen buraya Sakar. Tamam. Sen şimdi burada Mahmut'la beraber uslu uslu otur. Mahmut bana bak, bu kafayı yedi. Sen buna göz kulak ol, tamam, ben geleceğim buraya tekrar.
Anne ne yaptınız lan çocuğa?
Boş ver ya, uzun iş, anlatırım sonra. Hadi bak buna, geliyorum ben.
Anne Sakar'a bak şimdi sen de oyun oynayacağız tamam mı?
Aşkım getirdin mi roketi?
Getirdim getirdim aşkım. Ah attım.
Heh ver ver ver. Ulan o şimdi zombilerin babası mı ne? Şimdi sizin işinizi bitireceğim. Gel benimle, gel gel.
Ben de büyü yapayım arkasından dur.
Ya ne büyü, saçmalama ya. Sen Sakar'ı sen Sakar'ı eski haline çevirdin ama hafızasını kaybetti o çocuk.
Büyü büyü.
Ne yapacağız şimdi?
On.
Lan şeker nerede şeker?
On. Abo.
Anne tamam vereceğim dur.
Manyak oldu arkadaşlar ya. Neyse şimdi o var ya zombi adamın evini havaya uçuracağım. İyi izleyin arkadaşlar.
Ben de sopayla dalayım o zaman.
Gel lan buraya. Aha çekil aşkım oradan.
<gasps>
Patlayın lan. Şu bir. Zombi at filan işlemez bu iki. Zombi kız filan hiçbiri fark etmez.
Oo. Huhu.
Patlatacağım her yere. Patlayın lan. Aha mermi bitti. Tamam aşkım kaç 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 kaç. Yapacağımızı yaptık buraya.
Sopayla dalak, sopayla dalak.
Yok sopayı boş ver. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bugün yine başımıza bir olay geldi. Bu Sakar'ı eski haline nasıl çevireceğiz? Yorumlar kısmında yazmayı unutmayın arkadaşlar. Aha Sakar kaybolmuş. Nereye gitti bu çocuk?
Aha bebiş, bebiş.
Sakar. Allah kayboldu bu yine. Arkadaşlar neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şu an ekrana iki tane video çıkacak. Diğer videolarımızı da izlemeyi unutmayın. Yorumlara yazın. Sakar nerede? Nasıl düzelteceğiz? Ya Sakar ya.
Anne hızlandı la bu.
Ha? Mahmut Sakar nerede?
Anne hızlandı hızlandı. Buna bir iksir verdim hızlandı bu.
Ne iksiri verdin?
Nereye gitti lan bu?
Anne hız iksiri verdim. Vallahi hız gibi gidiyor.
Allah, Sakar'ı bulmamız lazım bizim arkadaşlar.
Allah. Burada, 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 burada.
Aha lan Sakar buraya gel.
Bebiş, dur bebiş.